Selamlar. Nasılsınız ulan? Oğlum ben çok iyiyim ya. İşte oyunumuz sürprizli My Main Game bro. Amına koyayım işte bu be. Sonunda Hunt videoları geliyor. Ulan bak, izleyen kimse yok belki. Yani belki üç beş kişi vardır. Ama bak yemin ediyorum ben bu işi var ya, yani sadece bazen kendim bile açıp izliyorum. O kadar hoşuma gidiyor. Yani izleyin oğlum şu videoları ya. Like mike atın lan. Yani Hunt çok gelecek. Mafia Definitive Edition gelecek. Farklı oyunlar var. Söylemeyeceğim. Gelecek de gelecek. Özellikle üç ay sonraki planlarım var ya. Üf. Yani manyak şeyler yapacağım. Çok uzatmayacağım. Hunt'a geri döndük. Şu ana kadar kanala en çok attığım oyun Hunt. yirmi tane video atmışım. Uzun uzun tutmaya çalışacağım videoları. Ama şöyle ölürsem editini yapamayacağımdan uzun uzun tutamıyorum. Yani bir maçı kazandıysam mesela kesmeye çalışıyorum genelde. Uzun uzun tutmak yerine belki tam karar veremedim, üst üste atarım. Şimdi bir build yaptım. Benim main char artık. Sırtlan. Bu bana benim hatun hediyesi, nişanlım, canım Tuana'mın hediyesi bana. Ee, benim artık oynama tarzım değişti. Ee, levye mekanizmalı, süngü mekanizmalı silahlarla oynuyorum. Dürbünlerle oynamak yerine. Kısa silah olarak pompalım var. Bertier benim en iyi oynadığım silah oyunda. Pompalı olarak da en iyi oynadığım pompalıyı aldım. Rival yetmiş sekiz. Uçtalı bıçak, iki yardım çantası, fişek tabancası, gaz bombası, akordeon bombası, cephane kutusu, sağlık iğnesi, levazımcı ve ruh çağıran da var. Oyun çok değişti. Hunt Showdown bin sekiz yüz doksan altı olarak ilk videom olacak bu. Artık her karakter aldığımızda on puan veriyor bize. Ve biz de o puanları bu şekilde harcıyoruz. Ben genelde hep ruh çağıran ve levazımcı alırım. Oyun biraz daha menü olarak, e, PlayStation'a kaydı diyebilirim arkadaşlar. Biraz daha PlayStation'a özel yaptılar. Biliyorsunuz ki geçen aylarda PlayStation'a çıktı. Parama bakın, kırk beş K para da var. Ya şöyle menüyü göstereyim size biraz. Hatta bir yandan takım bulsun. Bron bir yandan takım bul.
Videoda olduğumdan çok daha dikkatli oynayacağım. Heh. Menü bu şekilde oldu mesela. Son gelişmeler var Hunt'ta. İşte bu şekilde son gelişmeler, son güncellemeleri görüyorsunuz. Mesela ne gelmiş? Bunları ben bile yeni görüyorum. Şerif Hardin, Lemat ve Dar Ağacı diye mesela bu şekil şeyler. Oyna seçeneği var. Oyna seçeneğinde ödül avı, sağ kalan atış poligonu, eğitim bu şekilde. İstatistikler kısmı var. Burası da mağaza. Buradan direkt aldanmayın. Paketler dediğinizde asıl mağazaya giriş yapıyorsunuz. Bir nevi. Kan senedi bölümü falan filan. İşte bu tarz şeyler. Dostlar. Oyunun sesi fazla mı ya? Bir tık kısabilirim belki. Şu an O B S'ten kayıt aldığım için, e, biraz korkuyorum. Niye diyeceksin? Diyeceksiniz. Çünkü yayını baş şey kaydı başlat, bende F bir kapat F iki lan yanlışlıkla ya tuş basmasa ne bileyim bir şey kay, kayıta falan almasam var ya altıma sıçarım ha. Vallahi. Yalnız mafya nasıl oyun ya? Mafya manyak oyun değilmişim. Başka oyundan bahsetmek istemiyorum. Hunt'tayız ama. Ya Tommy Angelo benim favori karakterlerim arasına girdi ya. Özellikle o söylemeyeyim ya. Belki ben bu videoyu yayınladığımda o bölüm olmaz. Neyse oğlum boş verin, Hunt'tayız ya. İzleyin lan şu videoları. İzleyin, adamı hasta etmeyin ha. Var var, ben biliyorum. Benim sadece kendi arkadaşlarımdan üç kişi düzenli olarak videolarımı izliyor. Ama diğerlerini bilmiyorum. Yok lan, ses iyi galiba. Bakayım. Şu özellik gelmiş. Bu arada ben Hunt'ı bir senedir oynamıyordum bilgisayarım olmadığı için. Şu özellik gelmiş ya. Oğlum çok iyi değil mi ya? Ben bilgisayarı aldıktan sonra iki ay oldu bilgisayarı alalı. Bir, bir ay, bir buçuk ay mı, iki ay mı ne oldu işte. Ben bu bilgisayarı aldığımdan beri Hunt'ı yaklaşık elli saat oynadım. Hello guys, how are you? Bu arada bu arada ben oyunu beş gündür falan oynamıyorum. Elim ısınma maçı mı? Direkt kayda aldım bak. Allah'ım ne olur bu video gitsin kayda şeye ya. Kötü mü?
Sesler mecbur açık kalacak çünkü benim duymam gerekiyor baco. Ne yapıyor lan bu? Çok dikkatli ve geride oynamam gerekiyor. Hmm, be careful. Haydi. Sanki ses şu dökümhaneden geliyor gibi ama. Yalnız bu karakterin eldiven kısmı çok iyi değil mi? Bir saniye, bir saniye. Ah, monitörü biraz kendime çektim de. Disco, Tisco, Partizane. Merhaba. Ölüyorum. Guys, help me kill the dog. It's the poor dog. Benim İngilizce sakattır. I need medkit, bro. Did you see medkit? Did you see? Aman ha, did you ne ya? Çıktım bir medkit arayışına. Basalım şunu, siktir edelim bunu. Çok iyi.
Seni lanet olası sürttük. Ee, buruşmuşsun teyze. What the fuck guys? Be silence. Bu oyunda sessiz olmadıkları zaman deliriyorum. Şu oyunun optimizasyonuna hastayım ya. Böyle ilk iki üç gün sorunlar yaşadım ama sonra kendiliğinden çözdüm. Ee, birkaç ayar yaptım ve düzeldi. dört bin altmış vardı bende eskiden. Şu an Arc V beş yüz seksen var. dört bin altmış varken ben çok eziyet çektim. Oynayamıyordum. Intel güzel optimize etmiş Hunt'a. dört bin altmışta sürekli oyundan atıyordu beni. Ama Arc V beş yüz seksende daha oyundan atmadı hiç. Çok şükür. Maşallah. Sıkıntı yaşamadım. Büyük sıkıntı yaşamadım. Çözdüm hep. Çözülecek sorunlardı. Çözdük. Çözdüm. The ducky, Daffy, Ducky, duck. Ha, sıkıntı yok. Tabii tabii. Yes. Yes. This bird. This duck. Bak şu fişeklerle şu fişeklerle artık ceset yakıyoruz. Oğlum ben demedim mi dökümhaneden geldi ses diye. A- İyi de niye defnetmediler ki o zaman? Oğlum nereden bildim lan ben? Ya bu oyunun orospusu olduk oğlum biz artık. Yalnız tek yiyeceğim ben ha biri vursa.
Oh god. Nice, nice, nice. He's the mad. Look, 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 look bro. Görüyor musun? Bu oyunun orospusu olduk diye boşuna mı? Let's go kill them all. Baco sen bana. Arkadaşlar fight'e gireceğiz şimdi. Çözdüm. Bir bombalı mızrağım olaydı ya. Arkadaşlar aim'im kötü olabilir. beş gündür oynamıyorum. Nasılım ama? Nasılım ama? Oh god. Yeah, kill the two. Uh, clear? Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Bravo takım. You... We are best guys. Nice. O siktir. Spectre var. Hangi karakter ya? Bunun şey silahı nerede oğlum? Ben niye göremiyorum? Diğer silahını. Baco. Oh my god bro. I'm so scared bro. Oh my god. Ne? Bastımın oğlu seni. Ha ondan kanka. Çok orospu çocuğuna bak, blokladı beni. Kaç, back back, get back, get back. I burn it, get. Fuck.
Oğlum sadece üç kişi mi vardı bu oyunda? Buna stick bomb... Ammo guys. Belki bu kısımları kırpabilirim. Kırpmıyorsam bilin ki üşenmişimdir. Map disclaimer maybe. I biz konuşamadım gene ya. Abi yayındayken konuşamıyorum. Oğlum belki bunun etrafında vardır bir şeyler. Bunlar birilerini öldürdü galiba. Çünkü biz biraz öyle duruyor. Çıkış noktası buradaymış. Geç amına koyarım sen ha.
Ne yazmış lan o? Double it. Map temiz ya. Hay amına. Çok gerildim ha. Bu oyun beni geriyor. Çözdüm. Ay be. Neyse. Maç gelir ya. Çünkü gelsin abi bu maç ya, ne olacak. Ben başta söylediğim duygularımı tekrar sö- aktarmak istemiyorum. Samimi olmuyor. G G guys.
Hadi bakalım. Neler yapmışız. Bak şey de değişti. After scan de değişti. Artık böyle daha böyle taşaklı detaylı bir after scan'imiz var ama ben eskisini tercih ediyorum. Dostlar. Gagara koko. Canım ne çekti biliyorsunuz mu ya? Gece gece saat dörtte. Abi saat kaç? Bir saniye. dört on birmiş la saat. La bir, ki, bir kill mi aldık la biz? Nasıl bir kill aldık la? Bu ne oğlum? Oyunda resmen what the fuck? Hayatımda ilk defa böyle şey. yedi kişi varmış map'te. İki avcı öldürmüş ama oğlum arkadaşlar ben gidiyorum ya. Kısa bir bölüm oldu ama sonraki bölüm için riske atmayalım. Her bölümün ayrı bir şey olsun, şekil şukul olsun. Hadi şu puanları da verelim dur. Ver doktor. Ver bandaj. Ver alev hasarı azalsın. Nerede lan o şey? Heh, dayanıklık tamam, güzel şeylere verdik. Haydi görüşürüz.